Я единственный в огне, кто читает свои сны. Поклоняюсь темноте.
Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün abi M S P ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün efsane bir efsane gerçek çalışıyor bir fame hilesi yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz
Allah Allah Allah.
gibi yirmi dokuz levelim, e, hileyle yaptım arkadaşlar, yani <laughs> hileyle atladım bu sefer leveli, haberiniz olsun. Arkadaşlar bugün efsane bir çe-, yani hile yapıyorum ve drip çekilişi yapıyorum arkadaşlar. Normalde ben duble aldım videosu çektim ama yanlışlıkla hile keşfettim arkadaşlar. Yani nasıl fame kasıldığını keşfettim. Arkadaşlar bu videoyu like atmayı kesinlikle unutmayın ve drip çekilişi yapıyorum. Şartlar bu videonun sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açmak ve videoya like atmak ve yorumlara M S P adınızı yazmak arkadaşlar. Yani gençler haberiniz olsun, bu şartları yaparsanız, e, benden üç tane drip kazanabilirsiniz, haberiniz olsun. Neyse şimdi yavaştan konumuza gelelim arkadaşlar. Şöyle ben kulaklığımı düzelteyim ben, tamam. Düzelttim şimdi. E, açıklama kısmına verdim, cheat engine'e indiriyorsunuz arkadaşlar. Buradan M L X'e open diyorsunuz. Tamam, buradan M L X'i açtınız ya. Şimdi bakıyorsunuz kumbaranızda kaç fame var? seksen fame var. Ben boşalttığım için yok arkadaşlar şu an. seksen fame'i buraya yazıyorsunuz. First scan yazıyorsunuz. Yani size ne kadar varsa o kadar fame'i buraya yazıyorsunuz. Ondan sonra geliyorsunuz, tamam mı? Buradan yani film şehri diyorsunuz. Yani film arkadaşlar, film nasıl kasılır? Yani şey yapıyorsunuz yani. Filmden ben şu an kasabiliyorum. O yüzden film izleyeceğim. Başka türlü kasamam. Buradan arkadaşlar şimdi film izleyelim. Ee, ondan sonra Sedef ablamız sunsun filmini, tamam mı? Hadi kardeşim, hadi Sedef ablamız, hadi. Hadi sun, hadi sun kardeşim. İzle, S C ve fame kazan. Tamam. Şimdi bu on saniye kısa filmleri arkadaşlar izliyorsunuz zaten, en fazla yirmi saniye falan otuz saniye diyebiliyorum, bilmiyorum yani. Şimdi bak buradan fame verdi bize. Kaç verdi bilmiyorum. Buradan iptal diyorsunuz. E, çıkıyorsunuz. Kaç fame oldu abi? Bakıyoruz. E, doksan iki fame oldu. doksan iki arkadaşlar, şuraya next scan diyorsunuz. Bu, tamam, buradan geldi arkadaşlar. Tamam, buradan şuna basın. E, ondan sonra buradan value var arkadaşlar bak. Value'dan tıklıyorsunuz. Okey miyiz? Buradan tıkladık ya arkadaşlar, bir tam ekran yapalım şunu. Bakın şu an hepiniz, dur pardon, tam ekranda olmuyor, aynen tam ekran olmuyor. Ondan sonra buraya arkadaşlar istediğiniz bir sayı girin. Bak beş yüz. Tamam, ben şu an bayağı yaptım, bir tane daha sıfır koyayım. beş milyon falan oldu galiba. Böyle ok diyorum arkadaşlar. Bak kaç oldu, bak burası bilmiyorum kaç oldu. Bak kumbaraya boşalt diyorum, bak görüyor musunuz? Ee, şunu bir S S alayım. Şunu bir şöyle S S alalım arkadaşlar. Ben bunu video kapandı falan kullanırım. Ee, şöyle arkadaşlar kırıyoruz ve Ve görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok yani, görüyorsunuz. Şöyle ben şunu bir S S aldım ve arkadaşlar bunların hepsini alıyoruz. Alıyoruz kardeşim. Ve arkadaşlar ve ne oldu? Drink. Bu arkadaşlar sadece gösteriş için bu arada. Yani arkadaşlarınıza falan böyle yiyebilirsiniz. Böyle fame hilesi arkadaşlar böyle YouTube'larda çekebilir. Arkadaşlar böyle çalışıyor ama nasıl çalışıyor? Ee, yüksek fame'inizin olması lazım, böyle belli olmayacak bir şekilde. Böyle seksen doksan fame'le yaparsanız olmaz. Yani beş milyon falan yaparsanız da olmaz. Arkadaşlar M S P anlaşılmayacak bir şekilde. Mesela, e, üç yüz bin fame'iniz var ya. Yani üç yüz bin fame'iniz varsa olabilir arkadaşlar. üç yüz bin fame'iniz varsa artı yüz bin fame daha ekleyin veya iki yüz bin fame ya veya üç yüz bin fame daha yapın arkadaşlar. Olur yani. Ee, ben bu hileyi keşfettim. Siz de biliyorsunuz. Yani biliyor musunuz bilmiyordum arkadaşlar. Ona göre yani kafama göre çektim. Mesela şu an, e, sıfır mı var? Sıfır var kardeşim. Mesela arkadaşlar şöyle de fame kasabilirsiniz. Bak Enable Speed'i açıyorum arkadaşlar. Buradan, e, elli diyorum. Epili diyorum arkadaşlar. Bak M S P hızlandı mesela. Buradan gidip arkadaşlar bak filmler, film şehrine girelim. Filmler diyelim arkadaşlar. Bak buradan nerede? Şunu şey yapalım. Sakura. Nini. Bak buradan açılsın kardeşim. Buradan arkadaşlar, e, beş saatte açılıyor burası ama filmi hemen iki dakikada izleyip bitiriyor yani. Haberiniz olsun. Böyle de fame kasabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bu arada drip çekilişi yapıyorum dedim başta arkadaşlar. Onu da şartlarını yapmayı unutmayın. Videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Bak birden bak hemen bitti, görüyor musunuz? Bak fame'i de kendisi alıyor bu arada. M S P hızlı ya, kendisi alıyor. Bak buradan ok diyorsunuz. Bak kendisi hemen veriyor kardeşim, hop diyor, yallah diyor buradan. Hani böyle arkadaşlar bak kaç fame oldu? yüz on beş fame oldu. Ondan sonra yüz on beşi buraya ne scan diyorsunuz arkadaşlar. Yok, new scan. First scan. Bak yüz on beşi buldu arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar anlatmaya gerek yok. Buradan ben birisine imza da vereyim. Bu bana kaç fame verdi? yüz yirmi beş. Buradan yüz yirmi beşi daha yazıyorsunuz. <clears throat> Ne scan diyorsunuz. Bak iki tane buldu. Şu ikisini şöyle C T L, pardon C T L A. Heh. C T L A deyip şöyle yapıyorsunuz. Ondan sonra şöyle C T L A. Şöyle bunu seçiyorsunuz. iki yüz elli beş diyor. Niye iki yüz elli beş diyor ondan? Neyse. Value'ye şöyle be-, e, beş yüz, hatta kaç var? beş yüz yapalım, aynen beş yüz. Kumbaraya boşalt. iki yüz elli beş diyor lan. Allah Allah. iki yüz elli beş.
Direkt aldı arkadaşlar. Yazıklar olsun. Direkt niye alıyorsun kardeşim benim? Direkt böyle alıyor arkadaşlar. Yani böyle e, siz de birlikte yapabilirsiniz arkadaşlar. Star Coin oluyor mu diye merak ediyorum şu an. Star Coin. Aa, yüz kalmış lan. Artı yüz verdi arkadaşlar. Şu an sizinle birlikte keşfediyorum bu arada. Yani başka türlü keşfetmiyorum. Lan Star Coin bir şey veren yok mu Star Coin? Şimdi Star Coin sıfır diyor. Acaba Diamond kasabilir miyiz lan? Merak ettim. Diamond nasıl kasılıyor arkadaşlar? Ben bilmiyorum, siz biliyor musunuz bilmiyorum yani. Şimdi nerede kardeşim benim şu Diamond mağazası? Mesela Diamond. Mesela arkadaşlar yedi Diamond'ımız var ya, ne, Nevsken. Kaç Diamond'ımız var? üç bin yedi yüz doksan beş. First scan üç bin yedi yüz doksan beş bayağı buluyor. Şuradan şunu alalım mesela. Satın al diyelim. Fame de verdi. üç bin yedi yüz seksen sekiz. üç bin yedi yüz seksen sekiz. Doğru. New scan. Aa bak bulmadı. Çünkü yanlış mı yazdım lan? Nokta mı koysun? yüz seksen sekiz. New scan. Yok bulmuyor. New scan. üç bin yedi yüz seksen sekiz. First scan. üç. üç ne alaka lan? Şunu alalım bari. üç bin yedi yüz seksen beş. üç bin yedi yüz seksen ne scan? Gene buldu. On binlerce buluyor arkadaşlar. Bir tane daha alalım. Şunu alalım. Ne buldu? üç bin yedi yüz seksen bir. New scan. Yok arkadaşlar, bunu yapamazsınız. Bu beş yıla sürer arkadaşlar yani bu, aa, bu olmuyormuş. Starcoin yapalım. Starcoin nasıl şey yaparız? Aa dur, şey geldi. Şimdi bu ne kardeşim? Ne geldi bize? Güzel bir şey olsun. Ya iki bin beş yüz ne kardeşim? iki bin beş yüz ne yani? iki bin beş yüz ne? Şimdi o zaman arkadaşlar lan al demişim, bunların hepsini giymiş bu. Ayıptır günahtır arkadaşlar, bari looklarınızdan bir şey giyin. Bu arada yeni tema falan gelmiş. Ee, nerede benim looklarım? Looklar. Obama bak bu güzelmiş ha. Bak bunu sevdim. Saçtan biraz kurtarıyor. Oo bu da iyiymiş. Bunu giy. Bunu giy giy. Giy bunu giy. Bak bu güzelmiş. Bunu beğendim reis. Neyse arkadaşlar, videom bu kadar olsun. Yani kendinize çok iyi bakın. Ee, videoyu like atmayı ve kanalıma da abone olmayı unutmayın abi. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bu da güzelmiş bu arada. Lan yanlışlıkla giydim ya. Love it diyecektim. Neyse bu kalsın bari. Ya da bu kalsın şimdilik. Burayı da love it diyeyim. Ondan sonra bunu giyeceğim. Şöyle love it yapayım. Tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.